Araya kaynayan önemli bir haber var. Haberi söyleyeceğim fakat esas bizim kanalın takipçilerini ilgilendiren konuyu en sona sakladım. En sonda söyleyeceğim. Bizler için önemli olan ne böyle bir haberde? Şimdi bir dünyada çip krizi vardı, hatırlar mısınız? Çip krizi, çip çip çip, arabalar, bir şeyler bir şeyler üretilemiyor ve benzeri bir sürü problem. Neden? Çünkü çip krizi var gibi. Şimdi yurt dışından bir şirketle anlaşıldı ve Türkiye'de çip üretimi yapılacak. üç beş nanometre dedikleri çiplerden üretilecek. Ve bunlar da işte ortalama şu anda beş bin adet üretilecek diye bir, e, hedef var. Bunlar ne işe yarayacak? Savunma sanayi, havacılık sanayi, işte Wi-Fi, network gibi ağlarda kullanımlar, yapay zeka arka planında kullanımlar ve benzeri. Bunlar da işe yarayacak şeyler. Aslında ülkemiz için çok güzel bir gelişme. Evet, Türkiye'de böyle bir çip üretimi yapılması. Ee, bunda da tabii kaynaklar, e, A B D, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO. Onların onayıyla birlikte böyle bir işlem yapılıyor ve onların uygunluk standartlarıyla birlikte yapılıyor. E, sonuçta çip üretecek miyiz? Evet, üreteceğiz. Peki şimdi böyle bir güzel haber var. Okey, Türkiye'de böyle bir şey olacak. Bizi ilgilendiren kısmı nedir? Türkiye'de bu nerede yapılacak diye araştırdım. Ee, ve, e, ilgili bölge Ankara Gölbaşı olarak geçiyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü biz hep fırsatları kovalarız. Şu an bu haber henüz çok ısınmamışken oralarda bir arsa, arazi ve benzeri daire, konut neyse böyle bir yatırım yapmayı düşünen varsa işte önümüzdeki örneğin beş yıllık süreçte ciddi getiriler elde edecektir. Benden söylemesi, arsa, arazi nasıl alınmalı, nasıl bakılmalı, onunla ilgili de ayrıca bir video çekerim sizlere. Umarım Türkiye için, e, iyi sonuçlar getirir. Sizler için de güzel yatırımlar olur.